Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Eren Cem Gelbal ve bugün sizlerle birlikte Samsung Gear 360 2017 modelinin kutu açılışını gerçekleştiriyoruz. Samsung'un geçen sene çıkartmış olduğu Gear 360'ın ilk modeline göre biraz daha farklı bir kutu tasarımıyla gelen Gear 360 2017 bir önceki kutu tasarımına göre oldukça kendisini geliştirmiş olduğunu söyleyebiliriz. Samsung'un geçen sene çıkartmış olduğu 2016 modelinde uzunlamasına, yaklaşık olarak şu kadar uzunlamasına bir kutu kullanılmıştı ve kutunun ön yüzeyinde Gear 360 2016'nın kendisi gözükebiliyordu. Ön kısmında saydam bir pencere vardı. Bu pencere içerisinden cihaz görünebiliyordu. Bu kutuda ise daha çok tasarım Samsung'un yeni S8, S8 Plus ve Note 8'deki kutu tasarımına benzetilmiş. Görebileceğiniz üzere kutunun ön yüzeyinde Gear 360'ın bir adet yazısı, sağ üst köşesinde bir adet Samsung logosu, sağ alt köşesinde 2017 yazısı var şu şekilde. Bunların dışında şu yan kısımda şöyle tam olarak bir adet Gear 360 2017'nin görseli bulunuyor. Fakat kutuya şöyle baktığınız zaman gözükmüyor. Sol yan köşede şöyle tamamen yansıtılmış durumda. Yani 360 simgelenmiş. Hatta şöyle baktığınızda ise bir adet kalp gözüküyor yukarıdan baktığınızda. Şurada yine bazı dalgalar var. Kutunun arkasına doğru ilerlemekte olan. Arka kısmında ise ürünün Capture and Broadcast in High Resolution 360 derece olduğuna bahseden bir şey var. 360 derece görüntüler yakalayabildiğiniz ve canlı yayın yapabildiğinizi yüksek kalitede bahsediyor. Aynı şekilde şu kısımda yine ürünün bazı yazılar bulunuyor. Burada ne diyor? Ürünün işte uygulamasının bulunduğunu ve uygulamanın dışında Gear 360 mobil uygulamasının olduğunu ve S8, S8 Plus, S7, S7 Edge, Note 5, S6 Edge, S6 Edge Plus ve ürünün A7 2017, A5 2017 ile uyumlu olduğundan bahsediyor bu kısımdaki yazıda. Bunların dışında arkadaşlar ürünün hemen yine sağ yan köşesinde şu şekilde göstermek istiyorum size. Ürünün 4K 360 derece video kaydı yapabildiğini, 360 derece canlı yayın yapabildiğinizi ve yine alt kısımda da eğlenceli ve hızlı bir biçimde bu görselleri, yakalamış olduğunuz videoları paylaşabileceğinize dair bir alan bulunuyor. Ürünün yine onun dışında alt kısmında ürüne ait teknik özelliklerin bulunduğu bir alan var. Burada ürünün neyi var? Seri numarası var burada ürünün. Hemen sağ kısmında yine ürüne ait bir şey var. İşte görmüş olduğunuz gibi bandrol var. Yine onların dışında da ürünün kutusunda pek fazla bir şey yok. Kutunun şu arka kısmında iki adet bandrol kullanılmış. Biz bunları yırttık arkadaşlar. İlk olarak sizlerden daha önce merak ettiğimiz için. Üst kısmında şöyle bir adet asmak için bir aparat bulunuyor. Bu büyük ihtimalle satış amaçlı raftaki asılmasıyla ilgili olarak. Hemen şimdi sizlerle birlikte ürünün kutu açılışını yapalım. Ürünün kutusu yukarıya doğru açılıyor şu şekilde. Kaldırdığımız zaman yine arka kısmında ürünün şurada hemen bir adet şey var. Gear 360'ın görseli. Yan kısmında Bir adet sanırım telefon var ve VR gözlük var. VR gözlük konumlandırılmış durumda. Telefonda ve VR gözlükle eş olarak kullanılabildiğinden bahsetmiş. Şurada görebildiğinizi düşündüğüm bir adet şu anda Samsung logosu var. Bu Samsung logosu kutunun içerisinde açtığımızdaki ara bölümünün üzerine yapıştırılmış. Başka herhangi bir şeye yer verilmemiş. Başka da onun dışında kutunun iç yüzeyinde başka bir şey yok. Kutu normal cep telefonu kutuları gibi yukarıya doğru açılıyor şuradan. Hemen kaldırıyoruz. Şu şekilde. Kaldırdığımız zaman şöyle göstermek istiyorum sizlere. Burada Gear 360 2017'miz geliyor. Hemen yan kısmında şurada ise görmüş olduğunuz gibi bir adet aksesuar var ama ne olduğunu hemen detaylı sizlerle birlikte bakacağız. Şuradan çıkarttığımızda görmüş olduğunuz ürün yeni Gear 360 2017 modeli. Gerçekten çok şık bir ürün. Onu sizlere söyleyebilirim. Bir önceki modelde kafası biraz daha büyük, şöyle yuvarlak top gibi bir Gear'ımız vardı ve alt kısmındaki burada tutma kısmı yoktu. Ancak bu üründe buna da yer verilmiş. Alt kısmında hemen hızlıca ürüne bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Alt kısmında bir adet tripod girişimiz var. Hemen yan kısmında bir adet büyük ihtimalle bağlama ipi, kola bileğinize takmanız amacıyla bir tane bağlama ipinin noktası var. Hemen şurada record tuşumuz var. Alt kısmında bir adet ekranımız var. Küçük bir ekranımız var. Şurada Bluetooth tuşumuz var ve mini tuşumuz var. Burada ürünü açmak için bir adet tuşumuz var. Şu kısımda iki adet ledimiz var. Onların dışında şurada da iki adet ledimiz bulunuyor. Farklı konumlandırılmış durumda olan iki adet de ledimiz burada bulunuyor. Ürünümüzün arkadaşlar şurada da büyük ihtimalle mikrofon yuvası var. Şurada göstermek istiyorum size 256 GB'a kadar destekleyen bir adet SD kart yuvamız var. Şu şekilde göstereyim size. Buraya micro SD kartınızı takma imkanınız var. 256 GB'a kadar destekliyor bu alan. Bunların dışında arkadaşlar hemen aksesuarlarımıza bakalım. Aksesuarlarımızda arkadaşlar şu şekilde bir kılıf geliyor. Görmüş olduğunuz kılıfı arkadaşlar ürünü koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen size. Ürünü koyduğunuz zaman ürün kılıfın içerisinde gayet güvenli her yere seyahat edebilir duruma geliyor. Hatta kılıfın şurada ipi de var. Bunu buradan kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde sıkıştırdığınız zaman kılıfın ağzını kapatabiliyorsunuz. Bu gayet çok güzel düşünülmüş. Çünkü ön kısmında şurada görmüş olduğunuz şu iki adet lensimizin bizim zarar görmemesi gerekiyor. Çizilmesi durumunda sizlerin videoları, çekmiş olduğunuz videolar da pek net olmayacak. O yüzden buradaki bu lenslerin çizilmesini önlemek amacıyla bu kılıfa koymanızda fayda var. Hemen şunu da yanına koyuyorum. Bir adet arkadaşlar USB Type-C kablomuz geliyor. Ciddi anlamda güzel bir kablo. Samsung'un Note serisiyle birlikte göndermiş olduğu kablolarla aynı kablo. Başka neyimiz var? Hemen bakalım. Burada arkadaşlar ürüne ait garanti belgelerimiz geliyor. Hemen Quick Start Guide demiş. Hemen buradan bir bakalım neler var içerisinde.
Arkadaşlar burada hızlı başlangıç kılavuzu. Burada bir adet yine aynı şekilde Türkçesi, garanti belgesi bulunuyor. Bu belgeler arkadaşlar ciddi anlamda hayat kurtarıyor. Çünkü bu ürün şey bir ürün değil. Size onu söyleyeyim yani. Herhangi bir şekilde bakmadan kullanabileceğiniz bir ürün değil. Bunlara mecburen bakmak zorunda kalacaksınız, eğer ürünü daha önce kullanmadıysanız. Şurada arkadaşlar şöyle bir aksesuarımız var. Bu aksesuarımız bizim ürünün şu kısmına takılıyor. Altına sarıyor. Şu şekilde ürünü tutuyor ve hatta size göstereyim. Açılış yerini bulabilirsem poşetin yırtmadan. Şuradan yırttım poşeti. Kötü oldu. Neyse. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Şunu şu şekilde arkadaşlar takıyorsunuz ve ürünü koymuş olduğunuz yerden kaymasını engelliyor. Şöyle sabit tutuyor ürünü. Bu aksesuarın da olayı bu. Bunun dışında arkadaşlar üründe herhangi başka bir gelen bir aksesuarımız yok. Ürünün kutu içeriğinden adaptör çıkmıyor. Sizlere onu söyleyeyim. Yani ürünü normal bir fişe takıp şarj edemiyorsunuz. Bilgisayar üzerinden ancak şarj edebiliyorsunuz. Ürünümüzün kutu içeriği bu şekilde. Kutuya hemen hızlıca sizlerle birlikte geri dönelim istiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kutunun iç kısmında şurada bir adet süngerimiz var. Bu sünger şey yapıyor. Ürünü koruyor. Kutu içerisinde oldukça güzel lensi korumuş durumda. Ürünümüz arkadaşlar şu anda bu şekilde. Hızlıca sizlerle birlikte ürünün kutu açılışını yapmış olalım istedik. Ürünün teknik incelemesini ve video kalitesini merak ediyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.